Benzin, motorin ve en kaliteli L P G gazı olan Mogaz Jetpet Tahiroğulları Petrol'de. Adres Bayındır Mahallesi Hasankeyf yolu üzeri. Jetpet, Batman'ın gururu.
İzleyenler, spor gündeminde ikinci bölümde tekrar sizlerin karşısındayız. E, bu bölümümüzde e, Spor Toto Süper Lig maçlarını burada değerlendireceğiz. Değerli Süper Lig yorumcumuz Abdullah Biricik'le birlikte. Sayın Biricik, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, sağ olun.
Yine birbirinden heyecanlı maçlar izledik Süper Lig'de. Batman'ımızda da çok sayıda kişinin Süper Lig'deki Fenerbahçe'nin, Trabzon'un özellikle maçlarını takip ettiğini de görüyoruz. Ee, sevgili izleyenler, bu hafta Fenerbahçe ve Trabzonspor galibiyetle ayrıldılar. Haftayı galibiyetle kapattılar. Ee, yalnız diğer takımlardaki düşüş devam ediyor. Özellikle hem Bursa'da, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Kayserispor'da bir düşüş var. Bu takımlar bu hafta e, galibiyet, mağlubiyetlerle ya da beraberliklerle kapattılar. Bunların nedenlerini tabii e, değerli spor yorumcumuz Sayın Abdullah Biricik'e soracağız. Programımıza başlarken dilerseniz şampiyonluk yarışında bulunan takımlarımızdan başlayalım. E, Fenerbahçe'yle başlayalım hocam.
Evet.
Konyaspor'u iki sıfır mağlup etti. E, rahat bir galibiyetti belki de Fenerbahçe için. Çünkü geçtiğimiz haftalarda da bekleniyordu Fenerbahçe'nin bu maçı galibiyetle kapatacağı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz hocam?
Evet, Fenerbahçe e, dokuzda dokuz yaptı. Yani olağanüstü bir çıkış. E, şampiyon olamasa bile Fenerbahçe şu anda kendi taraftarının ve gönüllerin şampiyonu. Ligi bittiğinde devre arasında e, Fenerbahçe'nin otuz üç puanı vardı. Bursaspor'un otuz yedi puanı vardı. Bursaspor'un dört puan gerisindeydi. Trabzonspor'un kırk iki puanı vardı. Tam dokuz puan gerideydi. Fenerbahçe şu anda bütün bu puan farklarını kapatmış durumda. E, elli yedi puanla şu anda zirvenin sahibi. Ve ligde attığı gol sayısı şu anda altmış.
Yüksek bir rakam evet.
Evet ve dokuzda dokuz yaptı. Geçen sezonu hatırlayalım. Geçen sezon yine Fenerbahçe şampiyonluk yarışında e, son on hafta müthiş bir seri galibiyet yakalamıştı. En son Trabzonspor'a berabere kalarak şampiyonluğu kaybetmişti. E, Fenerbahçe bu anlamda şampiyonluğa müthiş inanmış bir şekilde gidiyor, ilerliyor. E, tek rakibi şu anda Trabzonspor gibi gözüküyor. Çünkü Bursaspor iyice koptu. E, ama Fenerbahçe'nin bu olumlu çıkışından dolayı e, tekrar söylüyorum, eğer Fenerbahçe şampiyon olamazsa bile Fenerbahçe, Fenerbahçeli taraftarların gönlünde şampiyondur.
Peki Fenerbahçe'yi durduracak bir takım görüyor musunuz? Yani önümüzdeki maçlara baktığımızda.
Fix.
Gerçi zor maçlarını oynadı.
Evet.
Sanki fikstür avantajı da Fenerbahçe'den yana gözüküyor.
Şimdi e, aslında fikstür incelendiğinde, kalan maçlara bakıldığında E, üç takım da aynı zor fikstüre sahip. Şimdi Fenerbahçe'nin fikstürü kolay değil. E, e, zor bir fikstür. Ama rakiplerinin de zor. Şimdi Fenerbahçe'nin ben e, kalan maçlarına bakıyorum. Fenerbahçe Bursaspor'la oynayacak. Bu hafta Galatasaray'la oynuyor. Ardından Bursaspor'la oynayacak. E, ondan sonra Eskişehirspor maçı var. Yine şampiyonluğa oynayan, e, zorlayan Gaziantepspor'la oynayacak sonraki hafta. Buca deplasmanı, Buca küme düşme mücadelesinde bulunan bir takım. E, Büyükşehir Belediye zaten büyüklere karşı iyi performans sergileyen bir takım. E, Karabük en son yine Bursa'yla berabere kaldı. Ee, Ankara Gücü'yle ve son hafta yine düşme potasında olan Sivas'la oynuyor. Yani lig tabii fikstür çok zor ama Fenerbahçe'nin artısı şu ki e, Bursaspor ve Trabzonspor'un fikstürü de çok zor.
Siz zor buluyorsunuz yani.
Mesela ben Trabzonspor'un fikstürüne bakıyorum. Gençler Birliği ile oynayacak. E, Konyaspor küme düşme hattında. Galatasaray maçı var Trabzonspor'un. E, yine Bursaspor'la oynuyor. E, Eskişehirspor'la oynuyor. Gaziantepspor'la oynuyor. E, Buca Spor, yine Büyükşehir Belediye ve Karabük. Yani neredeyse aynı rakipler.
Ya doğru.
Yine Bursaspor'un da Galatasaray e, Bursaspor'un maçlarına bakıyoruz. Ee, Ankara Gücü'yle bu hafta oynuyor. Fenerbahçe ile oynayacak. Antalyaspor, Trabzonspor, e, Manisaspor, Kayserispor, Beşiktaş, Kasımpaşa ve Gençler Birliği. Yani Fenerbahçe'nin şansı bu. Rakiplerinin fikstürü de çok zor. Fenerbahçe'nin de çok zor ama rakiplerinin de bir o kadar zor olduğu için zaten artık Süper Lig'de kolay kolay maç kazanılamadığı için Fenerbahçe şanslı gözüküyor.
Peki hocam, Fenerbahçe'yi başarıya iten neden nedir sizce? Yani ne oldu Fenerbahçe'de de bu dokuz maç kaybetmiyor?
Evet. Ee, bana göre istikrar, ideal bir on birin oluşturulması ve bu ideal on birde ısrar edilmesi. Bütün tepkileri göze alarak. Yani bugün e, Aykut Kocaman'ın ligin ilk yarısında çok eleştirdik. Aykut Kocaman gerçekten e, takımı iyi yönetemiyordu. Ama biz Aykut Kocaman'ın takımı iyi yönetemediğini düşündüğümüz sırada Aykut Kocaman ideal bir on bir oluşturuyordu. Ve Aykut Kocaman oluşturduğu bu ideal on birin üzerinde durdu. Hiç bozmadı. Fenerbahçe'nin bugün on birini aşağı yukarı hepimiz sevebiliyoruz. Ve bu istikrarlı on bir ile sürekli maça çıkıyor. Bütün tepkileri göze alarak. Mesela bugün iki üç tane mağlubiyet alsa hepimiz e, efendim Stoch niye oynamıyor mesela? E, ya da e, Alex'le niye kavga ettin? Ya da e, niye farklı bir taktikle oynanmıyor? Niye Diaz sürekli on birde değil? Bunlar yeni transfer derdik. Bütün bunları göze alarak kendi inandığı doğruları yapıyor. Kendi inandığı doğrularda Fenerbahçe'de bu galibiyet serisini oluşturuyor.
Hemen Trabzon